Geldi işte bildirim orada.
Bu o bildirim.
Bir gidip kontrol edeceğim şu an.
<laughs>
Sen başla konuşmaya.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Evet. Çattı diye. Merhabalar.
Uzun zamandır canlı yayın açmıyorduk. Dedik ki bugün hem böyle...
Onu nasıl anlıyoruz?
Bunlar katılım istekleri şu an.
Evet. Ya kusura bakmayın biz böyle
Sosyal medya ile alakalı bir fikrin yok senin, benim de yok.
<laughs> şey yaşıyoruz, evet. Evet, buradan sorular geliyor. Bak mesela etkisinden çıkamadığın sahne demiş.
Evet.
Onu gördüm şimdi. Bir arkadaşımız.
Hangi sahne?
Vallahi hep çok güzel sahnelerimiz vardı ya. Ama ikimizin sahnesi, ben şeyi seviyorum.
Hı.
Garajda çektiğimiz bir sahne var.
Evet, o sahne güzeldi. Ama benim de ilk çektiğimiz sahne bizim evdeki tokat yediğimiz sahne vardı ya.
Birinci bölümdeki.
Evet.
Evet. O da güzel.
O sahne güzeldi.
Bak bu akşam da güzel bir sahnemiz var mesela birlikte.
Evet, bu akşam Aziz ve Kanat'ın çok mükemmel bir sahnesi var.
<laughs> Bu akşam. Evet. Bakalım siz izleyince sevecek misiniz?